Evet, şu an OTAĞ 600 modelimizin önündeyiz. Ekspedisyon bir karavan bu. Daha çok Avrupa'daki ismi bu şekilde. Ekspedisyon araçlar ne şekilde oluyor? Genelde böyle büyük kamyonlar üzerlerine üst yapı çalışmaları yapıldığı zaman aynı şekilde oluyor. Türkiye'deki ilk yapılan örneği bu araç. Yaklaşık bu araçtan yapılmış 3 tane var. Bu üçüncü olan, diğer ikisi şu an Türkiye'de gezmekte. Bu araç Türkiye'de 2017 model olarak mevcut. Onun dışında baktığınız zaman 4x4 bu araba dışında başka arabalar da var. Biz hem modeli yeni hem de kendileri daha böyle temiz ve bu araçlar özellikle de böyle Dakar Rallisi gibi yarışlarda kullanıldığı münasebetiyle 4x4 bir araç olarak biz bunu tercih ettik. Üst yapıya da bu uygulamaya çalıştık. Müşteri kendi bize X bir markanın 4x4 bu şekilde bir aracını getirdiğinde de onun üzerine üst yapı çalışabiliyoruz. Bu araç ve üzerindeki donanım tamamen kendi ihtiyacını kendisi görebiliyor. İşte ısınma sistemini keza aynı şekilde güneş enerjisi paneli sayesinde elektriğini sürekli yenileyebiliyor. İçerisinde şu an 6 kişilik bir yatma alanı mevcut. Bu iki farklı modeli var bunun. Birincisi bu modelin içerisinde normal şartlarda içeriye girdiğinizde karşınıza çıkan ranzalar bir çalışma masası olarak da değiştirilebiliyor. Bahsetmiş olduğum iki farklı tip bu şekilde. Dış yapı komple alüminyum. Alüminyumun iç tarafında bizim diğer modellerimizde kullanmış olduğumuz yalıtım mevcut. Isolat marka termal yalıtım mevcut. Onun dışında aracımız MAN 18290 4x4 manuel bir araç. Onun dışında bu araç üzerinde standart donanımında birçok işte tüm, birçok demeyeyim de tüm yaşam fonksiyonlarının içerisinde barındırabiliyor. Üzerine eklediğimiz opsiyonlar ise tamamen lüks olarak adlandırabiliriz. İşte üst tarafına teras alanı ekleyebiliriz. Önüne yani herhangi bir batma durumunda vinç ekleyebiliriz. Arka tarafına ATV ya da UTV platformu eklenebilir. Klima opsiyonumuz var, klima eklenebilir. Bu tür şeylerle eklendiğinde müşteri isteği doğrultusunda değişiklikler de yapılabiliyor. Bunda da vaziyet bu şekilde.